İyi geçti. Beklediğimden daha kolaydı. Matematikte birkaç tane belirleyici soru vardı. Onun dışında oldukça kolaydı.
Kolay geçti benim için. Çok kolaydı. Ben hiç stres yapmadım. Matematik de çok kolaydı. İngilizcemi kafadan attım biraz. Sözelim çok iyi. Sayısalda biraz zorlandım, o kadar.
Kötü geçti. Sözel çok güzel geçti ama matematik çok zordu. Fen kolaydı.
İyiydi. Sözel iyiydi. Sayısal orta zorluktaydı yani.
Sözel güzeldi yani, kolaydı. İngilizce biraz şey oldu yani, zorladı beni. Bir de son üç soruyu boş bırakmak zorunda kaldım. Zaman yetmedi. Sayısal da matematik orta derecede zordu. Fen kolaydı baya.
Gerçekten çok uzun sorular. Yani incelediğiniz zaman gerçi e, çocuğu hazırlanan veliler muhakkak bilecektir. Hazırlandıkları için çok uzun paragraflar. Anlaması bile zor yani.